Tesettür giyim üzerine e, düz elbise e, kalıbı anlatacağım. Hakim yakalı olacak. L beden olarak anlatıyoruz. Şimdi beden ölçülerimize göre bu anlattığımız kalıbı kendinize uyarlayabilirsiniz. L bedenden küçüksündür. O zaman ne yapacaksın? Bu otuz bir buçuk bizim neyimiz? Beden ölçümüzün dörtte biriydi değil mi? Göğüs ölçümüzü alıyoruz. Dörde bölüyoruz. Dörde böldüğümüzde kaç çıkıyorsa otuz bir buçuk değil de onu yazıyorsun. Bedenin küçükse ya da büyükse. E, küçük bedensen koltuk düşüklüğün yirmi sekiz değil de çok küçük bedensen yirmi altı, e, otuz sekiz bedensen yirmi altı, e, kırk beden, kırk iki beden arasıysan, e, kırk dörde kadar yirmi yedi santim geçerli olur. E, yirmi sekiz daha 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 yüksek bedenlere doğru gidiyor. Dedikten sonra başlayalım. otuz bir buçuk santim genişliğinde bir metre kırk santim boyunda, çünkü tesettür giyimde ne demiştik? Model boyumuz bir metre kırk santim olarak alıyoruz. Dikdörtgenimizi oluşturduk. Sağ köşeden koltuk düşüklüğü yirmi sekiz santimi girdim. İşaretimi aldım. Dik açı yaptım, uzattım. Sol köşeden de yaka genişliğim sekiz buçuk santim girdim. Yata, yaka düşüklüğüm de sekiz buçuk santimi girdim, ovalledim. Şimdi yukarıdan herhangi bir noktadan dört santim iniyorum, yatay bir hat çiziyorum. O, e, omzumun başladığı, yakamın, e, bittiği noktadan, e, omuz genişliği on dört santimi bu yatay hat üzerinde işaretliyorum. Şimdi üst tarafımız bitti. Geldik etek ucu tarafına. Biraz çalmak istiyoruz biz bu elbisede. Bunu yapabilmen için sağ köşeden, sağ alt köşeden on beş santim, e, yatay çizgimizin uzantısında çıkıyoruz. Burada dikkat edeceğiniz nokta şu. on beş santim yukarıya doğru dik açı yapıyorsun. Bu dik açı yaptığın noktayla koltuk altı arası dik bir hat olarak yüz on üç santim arayıp buluyorsun. Neden? Yanlardan sarkmalarımız olmasın diye. Çünkü bir metre kırk santimlik bir elbisede yanlarda, e, bayağı bir santim olarak sarkma olur. Üçgen bir dilim gibi aşağıya düşer. Biz onu istemiyoruz. İstemediğimiz için de yüz on üç santimi arayıp buluyoruz. Tamam mı? Ve ne yapıyorsun? Ovalliyorsun. Yani tam şu, şu dümdüz geliyorsun, geliyorsun, geliyorsun. Tam on beş santime geçiş yaparken riga yardımıyla ovalliyorsun. Tamam mı? Ben tabii şu an bozdum iyicene. Şurada keskin çizgi istemiyoruz.
Kol evinde de bak yukarıdan aşağıya koltuk düşüklüğünü dik açı yaparak indik. Tam omuz bitiminde indik. Şu arayı üçe bölüyoruz. üçe böldük. Üstteki ilk dilimden bir santim bedene doğru girip riga yardımıyla yuvarlıyoruz. Önümüz bitti. Arkamızda önümüzün aynısı, sadece tek fark ne? Koltuk düşüklüğü noktasında üçe böldük ya, arkada sıfır nokta beş ilk dilimden sıfır nokta beş giriyoruz. Bir de yaka düşüklüğümüz üç buçuk santim, genişliği gene sekiz buçuk santim. Yaka formunu veriyorsun. Düz boy ipliklerini alıyorsun. Kumaş katı mesela önde kumaş katıdır. Ön ortası çizgisini belirledik. Düz boy ipliğini yaptık. Tek parça olarak çıkacak. Çünkü kumaş katı var. Aynı şekilde arkada da düz boy ipliğimizi belirledik. Kumaş katı noktasını belirledik. Arka ortasını yazdık. Tek bir beden olarak çıkacak. Geldik. Sen eğer ki arkada fermuar kullanırsan o zaman bu bas kalıp ya. Ne yapacaksın? Çarpı iki diyeceksin. Arkaya çünkü kafana girmesi için fermuar koyacaksın. Eğer önünde açı, açma yapmıyorsan elbisenin önünde. Biz şimdi modelimiz bu. Önümüzde açma yapmadık. Önümüze herhangi bir pat koysaydık, pat koysaydık o zaman e, arkayı ikiye bölmezdik. Tamam mı? Şimdi arkayı ikiye bölüyoruz çünkü önümüzde herhangi bir patımız yok. Ama sen kendin koyabilirsin de. Koyarsan ikiye bölmeyeceksin. Tek bir beden olarak çıkartacaksın. Dedikten sonra şu patımızı da silelim. Çünkü bedenimizde pat, şey, modelimizde pat yok. Geldik kolumuza. Kolumuzda e, elli santim genişliğinde, altmış santim boyunda diyoruz ama elli dokuz altmış arası almak zorundayız biz bu kol boyunu. Çünkü e, Türk kadınının kol boyu genelde elli dokuz santim üzerine geliyor, uzun boylu değilse, L beden olursa. Şimdi ikiye bölüyorsun. yirmi beş sağ yirmi beş sola ayırdın. Geldik. Önünü neresi kabul edeceksin? Önümü bu tarafı kabul edeceğim. Arkamı da bu tarafı kabul edeceğim. Orta hattıma göre düz boy ipliğimi de belirledim. Ee, hemen üçgen çatımı oluşturdum. Ben şu kolumun üst kısmının sivriliğini istemediğim için bir kere önce bir santim indim, bir hattı belirledim. Gelecek olan yuvarlaklığı ben sonra burada düzenleyeceğim. Üçgen çatımı oluşturdum. Kendi içinde üçe bölüyorum. Böldüm. Üstteki dilimden bedenin dışına doğru, yani çizginin, çatının üstüne doğru bir santim çıkıyorum. Riga yardımıyla ovalleyip tekrar çizgi üzerinde gidiyorum. Diğer tarafı da aynı şekilde çatımı üçe bölüyorum. Bedene doğru, dışarıya doğru bir buçuk santim büyütüyorum. Onu da Yuvarlayarak gidiyorum. Şimdi şu bizim bir santim girdiğimiz nokta vardı ya, onu şimdi düzenliyorsun. Alıyorsun hop şu şekilde. Artık şurası yok. Tamam mı? Arka, ön, kol ucu noktalarından dörder santim sağdan ve soldan içeriye girip rigayla, riga yardımıyla, kol rigasıyla şekil veriyorsun. Kol ucun lastik olacak şekilde dikiyorsun. Yakamız da hakim yaka. Hakim yaka. Hemen, e, yirmi iki santime yakanın bir bölü ikisi bu. Tamam mı? Burası kumaş katı. Arka ortası. Tamam mı arkadaşlar? Arka ortası noktası. Şimdi demek ki bunun uzantısında bir yaka daha var. Tamam mı arkadaşlar? Anlayabiliyorsunuz değil mi? Bir yaka daha var devamında. Biz yarısını çizdik. yirmi iki santim olarak boyunu verdik. Genişliğini dört santim olarak verdik. Bunu bir dikdörtgen oluşturuyorsun. Yarısını işaretliyorsun. Yarısını işaretledikten sonra bak sol köşeye geliyorsun. Sol köşede önce bir iki santim çıkıyorsun. Çıktın. Şu oluşturduğumuz dikdörtgenin, dikdörtgenin köşesinden de yukarıya iki santim çıkıyorsun. Artık yakayı yukarıya taşıyorsun. Şimdi şuradan çıktığın noktadan cetvelini koyuyorsun. Şu hop şurayı şöyle bir çiziyorsun. Çizdikten sonra üçgen cetvelini alıyorsun, koyuyorsun. Yukarıya doğru açın, çıkıyor. iki santim olan noktayla cetvel yardımıyla orta noktayı kesiştiriyorsun. Uç kısmını ovalliyorsun. Tamam mı? Burada yapacağınız tek işlem bu. Yakanız hazır. Bunların hepsi bas kalıptır. Gene söylüyorum, bastıra bastıra dikiş paylarını hepsinin vereceksiniz. Bu kadar. Bir de cebimiz vardı. Cebi yirmiye yirmi dört santim olarak, yani genişliği yirmi santim olacak, boyu yirmi dört santim olacak şekilde bir cep, e, cep oluşturduk. E, cebi sen tabii ki, e, dikiş paylarını da vereceksin. İçe kıvırma payını da vereceksin. Onları da ayarlayarak düzenleyip yapacaksınız. İri iri iki tane cebimiz var. Sormak istediğiniz bir şey var mı?
Yok, M B'den yapacağımız zaman buna dikiş payı vermezsek olmaz mı?
Ya sorabilirsin. Bir olur. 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 Mantıklı. O zaman otomatikman M bedene düşmüş olur.